Bombanın tüm mekanizması tamamlandı. Uranyum kapsüllerini reaktöre monte ettiklerinde ellerinde kocaman bir nükleer silah olacak.
DiziAynası kanalına hoş geldiniz. Bugün Teşkilat dizisi 148. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. 100 abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Aksiyon ve sürpriz gelişmeler geçen bölümün finalinde olduğu gibi bu bölümde yüksek tempolu aksiyon sahneleriyle dolu olacak. Yeni bölüm fragmanında mevcut düşman planlarına karşı sert karşı hamleler gösteriliyor. Karakterler arası çarpıcı diyaloglar. Altay, Korkut, Neslihan gibi karakterler arasında hem strateji hem duygusal diyaloglar öne çıkıyor. Bu durum hem entrika hem de duygusal bağlılık yaratan sahneler sunabilir. Kraliçe Kate gerginliği fragmanda kraliçe olarak adlandırılan Kate'in varlığı güçleniyor. Yeniden sahneye çıkması beklenen büyük bir kriz kaynağı olabilir, izleyici merak etti. Hamlenin şekli fragmanda tam ayrıntı paylaşılmasa da yeni operasyonun ipuçları veriliyor. Planlama aşamasında gizli sürprizler ya da hainin parmağı olabilir. Bölüm, fragmandaki dinamiklerle birlikte heyecan dozunu yüksek tutuyor. Operasyonlar, sürpriz planlar ve karakterler arası yoğun anlar serinin temposunu daha da artıracak. Operasyon masası bu kez sadece yurt içinde değil, uluslararası düzeyde kritik bir tehditle karşı karşıya kalıyor. Bir istihbarat sızıntısı sonucu ekibin geçmişte gizli tuttuğu bir dosya açığa çıkıyor. Bu dosya hem ekibin güvenliğini hem de devletin diplomatik ilişkilerini tehdit edecek potansiyele sahip. Altay kendi içinde hesaplaşmalar yaşarken bir yandan da sahaya inerek kontrolü eline almaya çalışır. Korkut, alışıldık sertliğini bir kenara bırakıp daha stratejik bir lider profili çizerken, Neslihan'ın kişisel geçmişinden gelen bir yüz tüm dinamikleri değiştirir. Bu bölümde ekip hem içeriden gelen ihaneti çözmeye hem de dışarıdan gelen baskıyı bertaraf etmeye çalışacak. Finale doğru tansiyon yükselir. Bir ihanetin işareti görülür ama hainin kim olduğu netleşmez. Seyirciye bırakılan bu gri alan, gelecek bölümlere dair güçlü bir merak duygusu bırakır. Karanlık pusuda bekleyen düşmanlar, uzun süredir sessizliğini koruyan bir planı devreye sokar. Tetik çekilmeden başlatılan bu savaşta mermiler değil, zeka ve ihanet konuşur. Teşkilat ekibi ise hiç alışık olmadıkları bir düşmanla yüzleşmek zorundadır. Kendi içlerinden biri. Bir gece yarısı gelen kodlu bir mesaj ekibin dengesini altüst eder. Mesajda sadece tek bir cümle yazılıdır. Geçmişiniz, geleceğinizi teslim aldı. Altay, bu cümlenin ardındaki karanlığı çözmek için geçmişte gömülü kalmış bir görev dosyasını açmak zorundadır. Ancak her cevap yeni bir soru doğurur. Artık sırlar sadece arşivlerde değil, insanların gözlerinde gizlidir. Kime güvenilecek, kim susturulmalı? Korkut ise bu bölümde geçmişte yaptığı bir operasyonun sonuçlarıyla yüzleşir.
O dönem doğru sanılan bir kararın şimdi nasıl bir yıkıma yol açtığını görmek onun liderliğini sarsar. Ekibi bir arada tutmakla kendi yıkımını önlemek arasında ince bir çizgide yürümek zorundadır. Bu bölümde teşkilat ekibi 3 cephede savaşmak zorunda kalacak, sahada, masada ve kalplerinde. Bilinmeyen bir düşman, ekibin tüm adımlarını önceden bilmektedir. Bir istihbarat tuzağı kurulmuştur. Ama yem kimdir? Av kim? Son sahne yaklaştıkça nefesler tutulur. Sessiz bir odada açılan çelik kasa birdenbire gerilimi zirveye taşır. İçinden çıkan belgeler yalnızca operasyonları değil, bütün devlet düzenini tehdit edecek kadar güçlüdür. Ve ekran kararırken bir ses duyulur. Gerçek bildiğiniz gibi değil, oyun şimdi başlıyor. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.